Zorbalık, insan doğasının karanlık bir yönüdür. Peki, insanlar neden başkalarına zarar vermekten hoşlanır? Bunun birçok nedeni var. Öncelikle, bazı insanlar güç ve kontrol arayışı içindedir. Başkalarını aşağılamak, kendilerini daha güçlü hissetmelerine neden olur. Bu, bir tür güven eksikliğini gizlemenin bir yoludur. Diğer bir neden ise empati eksikliğidir. Zorbalık yapan kişiler, başkalarının duygularını anlamakta zorlanabilir. Bu da onları başkalarının acı çekmesine kayıtsız hale getirir. Ayrıca zorbalığın sosyal bir etkisi de vardır. Gruplar içinde popülarite kazanmak için başkalarına zarar vermek, bazıları için bir strateji haline gelebilir. Zorbalık yapan kişiler, geçmişte kendileri de benzer durumlarla karşılaşmış olabilir. Kendilerine yapılanları başkalarına yansıtarak içsel bir rahatsızlık yaşarlar. Bu döngü toplumsal bir sorun haline gelir. Zorbalık sadece kurbanı değil, zorbalığı yapanı da etkiler. Empati ve anlayış geliştirmek bu sorunun çözümünde kritik öneme sahiptir.